Sene doksan sekiz ya da doksan dokuz. Los Angeles'tayım ve o zamanki kız arkadaşım. Yarı zenci, yarı Meksikalı bir ablamız. Bir gün bana dedi ki, kuzenim parti veriyor dedi. Gel gidelim, hani evde parti yapacak. İyi dedim, tamam güzel. Bu Meksikalılar çok eğlenmeyi sever biliyorsun.
Tabii ki.
Dedim tamam süpermiş ama ne kadar güzel falan diye atladık gittik. Abi bir gittik. Ben, ben tabii geri zekalı düşünemedim ki. Abla yarı zenci. Zenci tarafta ev kuzeniymiş. Kapıdan içeri bir girdik. Abi evdeki siyah olmayan tek kişi benim. Herkes içeride bana bakıyor.
Biliyorum ben.
Biz girer girmez ta karşıda böyle dört, ya birkaç kişi var, bir sürü kişi var da. Dört tanesi böyle ayakta durmuş konuşuyorlar falan böyle. Kuzenini gördü, yanında beni gördü. Ama abi bu dört kişi, yemin ediyorum sana, bu Green Mile filmi vardı ya.
Evet.
Oradaki zenci abi hatırlıyor musun?
Kocaman.
Allah rahmet eylesin, neydi Michael bir şey böyle.
Aynen. Evet.
Dördü de onun gibi yani. Abartmayayım da bayağı dana gibiler tabii.
Korkutucu.
Abi geldi böyle. Şimdi kızla konuşuyor, tamam mı? Ee, what's up baby girl? Böyle sarıldı falan. Bana hiç bakmıyor.
Bu beyaz adam kim?
Öyle şey yapıyor. Tabii tabii, kim bu beyaz adam diye. Ondan sonra bak hareket bu. Kıza bakıyor, tamam mı?
Hı hı.
Ve ben hemen yanındayım. Kıza bakarak beni gösteriyor. Bak bana bakmıyor.
Okay.
Göz kontağı yok, tamam mı?
Bu kim? Bu kim falan mı?
Bu kim dese yine iyi. Bu ne dedi herif.
Bu ne?
What, what's this dedi.
<laughs>
Diyorum ya, evde tek hani zenci olmayan benim.
Bunu nereden bunu nereden buldun?
Yerler yerler lan beni orada, parçalarlar, cesedim kemiklerim çıkar. E, herif böyle bir dürtse, tamam mı? Kalbim kıçımdan çıkacak. O kadar böyle pat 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 atıyor.
Aynen.
Ulan dedim sıçtık yani. Çok affedersiniz bu arada. Orada tabii bir cesaret topladım falan. Ben Cenk dedim. Baktı böyle. You what dedi. Cenk, Cenk dedim. What kind of name is Cenk dedi. Ne, ne, o nasıl bir isim dedi Cenk.
Hı hı.
Dedim Türk ismi. Niye Türk ismin var dedi. Dedim because I'm Turkish. Yani Türk'üm de o yüzden dedim. Durdu, ne dedi biliyor musun abi?
Ne dedi abi?
Oh wait, you, you ain't a cracker? Aynen böyle söyledi. Yani e, zencilerin buradaki beyazlar için kullandığı bir ifadedir. Cracker. Buralı Amerikalı beyaz adam değil misin anlamına getirdi.
Hı hı.
Ben de hayır dedim, değilim dedim. Oh, what's up bro? What's going on brother falan. Döndü arkadaki o diğer üçlüye falan.
He's one of us.
Yo guys, it's alright, he ain't a cracker. <laughs> Acayip komik ve enteresan başıma gelmiş hikayelerden biridir.
<laughs>
Şimdi bu hikayeyi size niye anlattım arkadaşlar? Birazcık gülelim diye ama iki sebebi var. Birincisi, bazen çok da fazla düşünmeden paldır küldür bir şeylere dalacaksın. Ne demişler? Akıllı düşünene kadar deli dağları aşar. Doğru değil mi? İkinci sebebi ise madem paldır küldür bir şeylere daldın, o zaman ne kadar korkuyorsan da cesur olacaksın.
Aynen.
İşte bu Amerika'da gerek yatırım yapacaksanız, gerekse iş açmak istiyorsanız sahip olmanız gereken iki önemli şey arkadaşlar. Şimdi Amerika'dasınız ya da buraya gelmeyi planlıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bak bu Cenk kardeş bize böyle Amerika'da ev almaktan bahsediyor bilmem ne, çok güzel. Evet, ya onun da artıları var. Tabii ki eksileri de var. Ya da buraya gelmek istiyorsunuz ya da buradasınız ve iş açmak istiyorsunuz. Hangisini yapmak daha mantıklı, hangisi sizin için daha doğru? Gelin bunun artılarını, eksilerini şu ablaya çarpmadan e, teraziye koyalım. Bakalım hangisi sizin için daha ön plana çıkacak, hangisi daha güzel. Önce hangisinden başlayalım? İş kurmaktan başlayalım değil mi?
Tabii ki.
Tamam. Bir iş açmak, ev almaktan sermaye anlamında ilk başta birazcık daha ağır olabilir. Şuraya iki dakika park edeyim, devam edelim. Biz genellikle yüz elli bin ile iki yüz elli bin bandındaki evlere baktığımız için ve dediğim gibi buradaysanız yüzde üç, yüzde beş peşinatla bile bir evi alabileceğinizi varsaydığım için e, ilk baştaki sermaye iş açmaktaki sermayeden çok daha hafif, çok daha rahat olabilecektir. Bunu unutmayın. Demeye çalıştığım şey bu. Yani iş açmak ilk baştaki sermayeyi biraz daha yüksek olmasını gerek göre gösterebili ne ne?
Ne dedin sen?
<laughs> Nasıl? Ne dedin sen? Siz anladınız demek istediğimi, uzatmayalım. Şimdi şunu da unutmayalım. İş açmak ciddi bir zaman ve çaba isteyecek bir şeydir arkadaşlar. Öyle hani alayım da içine kiracı koyayım ondan sonra gelsin kiracıklar. Şimdi bu da o kadar basit değil. Tabii ki de daha fazlası var bunun illaki. Ama bir iş açmak, hele ki sen kendin ilk başlarda kendin e, orada çalışacaksan tabii ki de çok daha ciddi bir zaman ve çaba isteyecek bir şeydir. Buna da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bir diğer şey ise arkadaşlar tabii ki de belirsizlik. Hani atıyorum kafe açacağım, şöyle enteresan bir şey yapacağım, şu şekilde işte kahveler bilmem neler yapacağım falan. Çok daha farklı bir şey. Çok güzel, harika, müthiş bir konsept var kafanda ama tutacak mı, tutmayacak mı? Allah bilir ya, onu bilemezsin. O yüzden belli bir süre, altı ay, bir yıl, belki daha fazlası bunun tutup tutmayacağını, Bilemezsin ve unutma ki hani kira ödeyeceksin, belki yanında çalışanın var, onu ödeyeceksin. Ondan sonra triple N dediğimiz galiba Türkiye'deki karşılığı stopaj, üç ayda bir yine bir kira ödeyeceksin. Vergilerin var, alacağın bilmem nelerin var, tabelen var, boku var, püsürü var. Hani unutmayın ki e, yani masrafsal olarak da sizi ilk başlarda biraz daha strese sokabilecek bir maceraya atılıyorsunuz. Bunu unutmayın. Şimdi o daha iyi, bu daha kötü demeye çalışmıyorum. İkisinin de eksilerini, artılarını anlatıyorum. Birazdan ev almaya da geçeceğim. Madem artılarından da bahsedeceğiz dedik, iş açmanın artılarından da bahsedelim. İşinizi açtınız, iyi hoş güzel. altı ay geçti, bir yıl geçti. Bir tarafınızı yırttınız ve bakıyorum hakikaten yırtılmış. Çok güzel. Aradan bir sene geçmiş, bir bakıyorsun Sertaç burada gülüyor. Ama <laughs> potansiyel olarak bir evi alıp kiraya verdiğinizde, örnek vereyim, iki yüz bin doları size ben Ohio'dan, Texas'tan bir ev aldım. Yüzde bir kuralını hatırlıyorsunuz. Neydi? Eve verdiğiniz paranın brüt olarak, net değil, aylık o evden alacağınız kiradır. Yani iki yüz bin dolar aldığınız evi iki bin dolar aylık brüt kiraya verebilmeniz idealdir. Ve bunu varsayarak söylüyorum, ayda iki bin dolar masrafları çıkmadan önce cebinize geliyor. İyi hoş güzel, tamam, ama iş kurduğunuzda inanılmaz daha yüksek bir potansiyel olduğunu bilmiyorum, söylememe gerek var mı? Yaptığınız işin tuttuğunu, sizin aklınızdaki konseptin kafanızdaki gibi, hatta belki daha bile iyi bir şekilde hayata geçtiğini, e, gördüğünüzü, e, bir düşünün ve siz bana söyleyin. Ayda iki bin dolardan daha fazla mı kazanırsınız, daha az mı kazanırsınız? Ne diyorsun abi?
Tabii ki çok daha fazla.
Bence de öyle. İşte demeye çalıştığımda bu. Daha yüksek gelir elde etme potansiyeli tabii ki de bir iş yaptığınızda, kendi işinizi yaptığınızda çok daha yüksek. Tabii aynı zamanda unutmayalım, işleriniz çok iyi gidiyor. Allah'ım müşteriler bitmiyor, deliriyorlar. Allah'ım Sertaç'ın yaptığı, evet abi Sertaç'ın yaptığı keklere, pastalara deliriyoruz ulan diyorlar diye düşün.
İnsanlar sıraya giriyor. Düşündüm.
Büyüme ve markalaşma potansiyelini de tabii ki de göz ardı etmeyelim. İkinci şubeyi açmak, üçüncü şubeyi açmak vesaire vesaire. Bir bakıyorsunuz her yerde Sertaç Bakery. Ooh baby. Yani Sertaç pastaneleri sağda solda görünmeye başlıyor. Bir diğer artısı da son olarak şunu ekleyeyim. Yine aynı şekilde oldu da işlerimiz büyüdü. İkinci, üçüncü şubeyi açtık. Daha sonrasında da franchise verme ve daha da büyüme potansiyelinin olduğu bir şey. Ama tabii şube açmak ya da daha doğrusu şubeleri başkalarına vermek, franchise modeli yapabilme potansiyeli, bu e, imkanın da doğması tabii ki de Yani tabii ki de.
Şube açmak. Tabii ki de.
O zaman şimdi biraz da ev almakla ilgili bakalım. Eksileri neler olabilir? Şimdi birçok kişi diyor ki ev aldığın zaman işte evi alıyorsun, kiracıyı koyuyorsun. Oh mis gibi pasif gelir. Oh! İşte öyle olmuyor. O kadar basit değil. Zırt pırt bir şeyler çıkıyor. İlla bir şeylerle uğraşıyorsun, şudur budur. Şimdi kıyaslamaya geçersek kendi işini açtın ve sen aktif olarak çalışıyorsun ve ve karşılığında kıyaslama olarak bir ev aldın, kiracı koydun. Tabii ki de ona baktığın zaman terazide ev almak ve kira toplamak tabii ki de çok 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 daha pasif bir gelir kaynağı olacaktır. O ayrı mesele. Ama bu yine de hiçbir şey yapmayacaksınız anlamına gelmiyor. Kiracınız çıktığında veya kiracıyla sıkıntı yaşadığınızda, evle ilgili bir problem olduğunda vesaire vesaire, bunlar size hem zaman hem de nakit kaybı olarak geri dönecektir. Ve tabii ki unutmayalım, bir diğer eksisi de hani ev aldın, kiraya verdin. Müthiş. Yani benim zaten biliyorsunuz yaptığım bir model. Ama unutmayalım ki bir evi aldın, kiraya verdin. Tamam, güzel. Ama e sonra hani bir yaratıcılık, bir hani aa şunu yapsam böyle olur, bunu yapsam, hani anlatabiliyor muyum? Bir iş yerindeki sendeki o kontrol, hani yeni bir ürün denemek ya da ne bileyim işte müşterilere şunu denesek ya da şöyle bir hizmete ya da ürüne doğru yönelsek acaba ne olur? E, şu saatlerde şunu yapsak falan filan, yaratıcılık gibi şeyler pek yok. Yani kiracıyı koydun oraya, sana tıkır tıkır kiranı ödüyor. Güzel. Ama bu yok.
Amerikalı bir laf var biliyorsun.
Neymiş?
Alright, alright, alright.
Alright, alright, alright.
To that I say, all right, all right, all right.
Peki artıları yok mu? Tabii ki de var. Her şeyden önce az önce dediğim gibi her ne kadar az çok seni uğraştıracak olsa da tabii ki de çok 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 daha pasif bir gelir kaynağı bu. Ve tabii ki de appreciation, yani değer artışını da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bugün yüz bin dolara aldığın ev hem sana tıkır tıkır kira getirecek, hem her sene kira artışı zam yapacaksın. Yani üç beş sene sonra aldığın kira bin dolar değil bin üç yüz, bin beş yüz, bin yedi yüz dolar olacak. Ve hem de unutmayalım ki o yüz bin dolara aldığın ev beş sene sonra kim bilir kaç para olacak. Aynı zamanda Amerika'nın en büyük baş belası olan vergiler, vergiler, e, tabii ki de şimdi şunu sanırım birkaç videomda söylemiştim.
Virgil, Virgil'ler çok kötü.
Amerika'da emlak, gayrimenkul yatırımı, yatırımı, e, yatırımdan kastım evi alıp da oturuyorum, bu benim yaptığım en güzel yatırım. O da, hayır, o değil arkadaşlar. Bu bir yatırım değil. Bununla ilgili apayrı bir video yaparım size, istiyorsanız aşağıya hurra yazın büyük harflerle.
Tepe tepe yaparım size o videoyu. Ama demeye çalıştığım, aldın, kiraya verdin. Gerçekten bir yatırım modeli bu. İşte bu noktada Amerikan Vergi Dairesi size sunduğu vergi avantajları diğer hiçbir şeyle kıyaslanamayacak kadar altın değerinde diyebilirim. İşte bunlar da artı tarafları. Peki hangisi sizin için daha doğru? Eğer ben daha aktif bir şekilde bunun bir parçası olmak istiyorum ve yaratıcılığımı kullanmak ve coşturmak, ortalığı dağıtıp paramparça etmek istiyorum ve risk almak beni hiç mi hiç korkutmuyor. Gülme abi. <laughs> Risk almak beni hiç mi hiç korkutmuyor. Hatta beni cezbediyor diyorsanız bunların üzerine bir de benim çok sevdiğim bir kelimedir. Scalable. Yani ölçeklendirilebilir ya da büyütülebilir bir işin içine girmek istiyorsanız tabii ki de kendi işinizi kurmak ve bu yolda ilerlemek tam olarak da sizin için. Ama diyorsan ki ya yok kardeşim, benim zamanım daha değerli ya da şöyle söyleyeyim. Şu an hayatta bulunduğum noktada, dönemde benim için daha fazla zamana sahip olabilmek benim için daha önemli diyorsan eğer, işte o zaman senin için gayrimenkul yatırımı yapmak çok daha önemli, çok daha değerli olabilir. Abi şurayı şöyle biraz daha al, biliyorum okyanus falan gözüküyor da benim favori evlerimden bir tanesi bu bu arada.
İnanılmaz güzel.
Daha geçenlerde satıldı bu ev. Bilmiyorum biliyor musun? Kaç paraya gitti bilir misin?
Ne bileyim ben.
Tesüleciğim sana bre domuzun götü. beş buçuk milyon dolara satıldı.
Al.
Şurası daha yeni, evet, ve üç oda, e, tek katlı fakat hani direkt, tabii yani direkt hani şeye bakıyor, okyanusa bakıyor.
Wow. Super valuable, evet.
Muhteşem bir manzara. Çok temiz, güzel, lezzetli bir ev. Umarım Sertaç kardeşimle beraber anlattıklarımızı ya da anlatmaya çalıştıklarımızı faydalı bulmuşsunuzdur. Videolarımı beğenir, kanalıma abone olursanız oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Oo!